Kardemir A'yı inceliyoruz. Baktığınız gibi bu da daha önceki analizdeki hedeflere ulaşmış. Çanağı katlamış. 30.48 hedef vermişiz. 30.48'e zaten tam bilimin bilimine gelmiş. O yüzden kanala abone olup videoları beğenirseniz sevinirim. Şu anda bir düşüş trendinde analiz hedeflere ulaştığı için hedefini yani geçerliliğini yitirdi şu anda. Şu anda bizi neler bekliyor ona bakalım. Şu anda sen ortalamalarımız da gitti. Evet. Şu anda baktığımızda 200 günlük ortalamada bir kendine destek edinmeye çalışmış, tutunuyor gibi. Hatta 200 günlük ortalamanın biraz altında. Gene gelirse 20-34 liralar buralara gelir. Buraya hedef olarak yazmıyorum. Neden diyeceksiniz? Zaten 20.88'te. O yüzden buraya kadar gelen ise eğer bunun altında düşecekse bir sonraki dipler olan şuradaki diplerde mesela 19.68'lerde 19.73 hatta. Hani bazen küsuratlı oluyor ya, 19.35. Anla size güzel destek. 19.35. Hani bazen 20 lira falan düz olmuyor da desteği küsuratlı yapıyor. İşte o küsuratlı bir seviye. Buraya kadar önlem almakta fayda var. Çünkü aşağıda bir şey yapmış. Şurada ne olabilir? Biraz yukarı gider gibi olur şuralara. Buradan tekrar aşağı gidip şuradaki soldaki şu dipleri test etme ihtimaline karşı önlem almakta fayda var. Yani şöyle söyleyeyim, 20 lira 88, 19 lira 35 kuruş, 1,5 lira bir şey var. Bunun da önlemini çok görmeyip alın, almak isteyen alabilir. Yukarıda da zaten şuralarda hemen hemen tepeleri var. Şurada bir yatay alan yapıyor gibi. Şu seviyede 200 günlük ortalama şu üstünde kalması iyi olur. Bu şekilde olur. İnşallah bu 19'lara gelmez. Zaten ondan önce şurada bir 20-36'ları buraları bir test eder. Tekrardan burada dip yapmaya çalışır. 20-32. Yine yazalım bunu. 20 lira 32 kuruş. Şu anda desteklerimiz açıkçası bunlar. Bunun da diğer önceki analizimizde olduğu gibi, Kardemir D'de olduğu gibi yine şuradan bir trend yapmış kendine. Baktığımızda bu trendini gene aşağı kırmışlar. Yani şu trendle ilerliyormuş hisse. Şuradaki çıkıştan sonra şu trendle ilerliyormuş. Onun trendini bozmuşlar.
Şimdi hatta şunu şu şekil yaparsak aynen daha net olur. Hatta çoğu yerde direncine değmemiş. Yani bunun şu anda kırabilmesi, ana trende dönmesi için 28 lira 26 kuruş. 28 lira 26 kuruşa ulaşması lazım. Ana trendine girelim. Ana trendinin direnci de 35 lira 50 kuruş şu an için. 35 lira 50 kuruş. Şöyle bir bakalım. Fibonacci seviyesine bakalım. 1618 nereye geliyor? 37'ye geliyor. O yüzden 35 lira güzel satış yeridir. Yani şu 37 lirayı da işaretleyeceğim ki 1618 olduğu için bilinmesi açısından 37 TL 1618'dir bu. Güzel seviyedir. Bundan önce 37'den satış yiyebilir. Yukarısını bakmak için şu an için erken. Eğer 35'i yarın bir gün geçerse 37'yi ya da 37'den 37 seviyelerine geçip oralardan dönerse ya da 35'lerde geçip 35'lerden dönerse tekrar bakılabilir. Şimdi şöyle bir haftalıktan bakalım. Baktığımızda şurada da bir zaten hedefte bunu gösteriyor. 1618. 37'nin üzerinde biraz daha gidebileceği seviyesi 38-62'ler. Hadi buna 30, 39 diyelim. Oraya kadar gider, 39'da gider, dönecekse oradan döner yani. 1618'in üstünde belki 1618'i geçer. Der ki aa uçuyor, kaçıyor, koptuk, gidiyoruz izlenimi yaratıp belki terste bırakmak istenilebilir. O zaman seviyemiz 39 liralar olur. Bakın bu kadar seviye, her detayı veriyorum. Kanala abone olup videoları beğenmeyi unutmayın. Ana trendimiz de buymuş. Bakalım. 29 liralar doğru. Hatta şuradaki 28'i dahi 29-24 yapacağım. Ki ana trendine girmiş olsun. Asıl ana trendi bu yani. Ne zamandan? Kasım 2022'den gelen ana trendi. Diğer 28'i de kapsadığı için ikisini bir daha ana kapsadığı için bunu veriyorum hedef olarak. Daha mantıklı. 28-29. Yani birden fazla hedef olma şeyinden kurtulmuş oluyoruz. Şöyle bir şeye bakacağım. Şu aşağıyı da teyitleyeceğim. Bakın şurada bile Şurada bile kırması gereken 23 lira 42'si var. Baktığınızda bu tarz hisselerde hep şuna garipserim şunu. Şimdi 23 lira 42 kuruş diyorum. Ama 20 lira 88 zaten bu hisse normalde %10 değil %5 bile tavan yapsa zaten 21'e geliyor. %10 yapsa 22.96. Yani zaten bu böyle hisseler tavan yapmıyor maalesef. Asıl sorun orada yani. Arada 1 lira 2 lira var. O yüzden 23 lira 42 bakın. 21 %10 tavanda bile bu direnci göremedi. O yüzden ilk önce bakacağımız seviye 23 lira 42, yani 20 liralar 23 liralara şuradaki güncel hedefe göre yakın sayılar görülebilir. Ufak sayılar. O yüzden geçmesi etmesi çabuk kolay görünebilir ama işin aslı açıkçası öyle olmuyor. Dediğim gibi 19 liralar. Bakın şurada daha da gitmiş zaten. Şuradaki çıkışa bir bakalım. Aylıktan bakalım. Uçacak kaçacak bir hali yok çünkü şu anda hissenin. Şuradaki çıkışın yüzde kaçını almış bir ona bakalım. 0.50 ile 0.61 arasında, hatta 0.61'e değmiş. Buralardan dönmüş yani şurada 0.78'e yakın gelmiş. Güzel bir destek yerinde. Yani burada gelse gelse 0.61'e gelir. O da 19 lira civarlarında yapıyor. 19.35 vesaire. Bakalım. Evet, 19.25, 19.35. O yüzden 0.61'i de seviyesi olan 19.35'te önemli bir seviye. Şu anda bizim günlük dikkat etmemiz gereken seviyeler aşağıda 19.35, 19.35 ile 23.42'yi dikkate almamız gerek. 23.42 kırılıp eğer şu üst bantta kalıyorsa, birkaç gün üstünde kapanış yapıyorsa o zaman 29.42 hedef olarak burayı kırması gerektiğini direnç olarak dikkate alabiliriz. Aşağı kırmadığı sürece 23'ün altına, 23'ün üstüne çıkarsa şu banda girerse yani şu 25 olur, 24 lira olur. Oralarda kapatırsa 23'ün altına kırmadığı sürece ilerleyen dönemde önce burayı, daha sonra şu ana trend ve bu yukarı hedefleri göz önünde bulundurabiliriz. Ama şu an için erken, yani uçacak kaçacak bir hali yok. Yine hedef görmüş zaten bu da diğer Kardemir D gibi. O yüzden hemen uçup kaçmasını beklemek biraz hayalcilik olur. Şöyle yapalım. Şimdi bir de dolar bazlı bakalım. Ama öncesinde bir var mı söylemeyi unuttum, atlamadım. Şuradaki yatay alana bakmak istiyorum açıkçası. Şunu 22.54, 20.24, 24.84. Zaten şu yatay alanı katlarsa, yani şu arayı katlarsa ancak şu 23.42 seviyesinin üzerine çıkıyor. Onun üzerinde de tutunması gerek. Zaten o şekilde çıkar. Belki hani şuradaki tepeden olur mu? Çünkü şurada da bakın bir kırmızı satış yemiş burada. Eğer olumlu bir şekilde olursa, yukarı çıkarsa buradaki satıcılar burada alıcı olarak tekrar karşımıza çıkar. Bu sefer satıcılar alıcı olur. O yüzden bu direnci kırması 23.42 kolaylaşabilir. Ama onu tabi zaman gösterecek. Eğer 19.35'in altında burayı da kırdı, analiz gelmeyecek mi diyen olursa, merak eden olursa o zaman şuradaki soldaki 17'lere kadar, şuna kadar, şuradaki dibe kadar şey yapılabilir. Bunun altına gideceğini pek sanmam çünkü bunun altına giderse %0'a kadar yolu var ama o da olmaz diye tahmin ediyorum. Yine şu anda şöyle günlükten bir bakalım. Burası muhtemelen 0.78'e gelir. Yani 0.78 seviyelerine geliyor. Yani 19'un altında da şuradaki dibi takip etmeyi unutmayın. Eğer aşağı gidiyorsunuz şuradaki dibi. Hemen bir bakalım dolar bazlı da. Böyle bir aylık, pardon haftalık. Kardemir D ile pek bir farkı yok gibi. Bu da kendi trendinde gidiyor bakın. Yani burada ne farkı var? Şu araya girebilir. Daha önceden girmemiş. Daha önceki analizde yaptığımızda ama yakın. Neredeyse bakın girmemiş diyoruz ama bakın. Şurada girmiş. Şu alanda girmiş. Burada gene girmiş. Aşağı sarkar mı bakacağız. Yani şurada yaptığını da şurada yaptığını da yapabilir bakın. 1. Mesela 1, 2, 3, 4, 5 ay geçmiş mesela bu alanda. Burada da 5 ay olmaz. 1 ay olur, 2 ay olur ya da hiç şey yapmaz. Direkt döner vesaire. Bunun üzerine bu mum bir bakarsınız ay sonunda yeşil olur vesaire. Onu takip etmek gerekiyor. Burada da bu direnci bakın 1.10. 1.10'lara çıkmış direnci. 1.06'ymış. Şu anda 1.10 olmuş. Şunu düzeltelim. 1 dolar 10 sent. Aşağıda zaten burayı kırmış. 74 centmiş. Aynen 74 cent kırmış. Aşağıda şu anda aşağı 56'ymış, 60 olmuş bakın şurada. 60 cent.
Yani dolar bazlı seviyeleri bunlar. 60 centte ne yapıyor zaten? 0.60 çarpı 29 17 liralar en son o dediğim 0.78'e gelen dip yapıyor. 0.74 ne yapıyor? O da 21 lira 46. 1.10 ne yapıyor ona da bakalım. 31 lira 90 kuruş. Evet, benim Kardemir A ile ilgili söyleyeceklerim de bunlar. Kanala abone olup videoları beğenmeyi unutmayın ki bu tarz videolar devamı gelsin. Bakın videolarda bütün detaylı her seviyeyi söylemeye çalışıyorum ki olabilecek her olasılıkta bir önlem planı, B planı, A planı bir planımız olabilsin. Yani 29'a düşerse, 23'e düşerse ne yaparız? 20'ye düşerse, 19'a düşerse ne yaparız? Şu anda bu fiyattan buraya düşerse ne yaparım? Zarara katlanabilir miyim? Ya da zararda bekleyebilir miyim? Ya da zararına satabilir miyim? Satıp alabilir miyim? Ya bu tarz bir sürü varyasyonu kendinize sormanız lazım ki o yüzden kanala abone olun. Ben sadece genel görünümünü şey yapıyorum. Yatırım tavsiyesi değil, al sat tavsiyesi değil. Herkes kendi kararını kendi verir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.